Kahramanı yok etsem. Oo abin kral. <laughs> Hacı bronzu aldık ya. Benim sayemde. Ayrıca şey bilgisayarla yapılacakmış Paul Walker hacı.
Ya bir git ya.
Vallahi Skyrim modlarının altındaki yorumları okurken şey yaptım. Hatta sana şeyini de atayım. iki bin on beşte gözüküyor film. Paul Walker oyuncularda gözüküyor.
Ya onu biliyorum da. Tamam da bilgisayardan nasıl yapacaklar? Yine kızı kıza bakarak araba sürebilecek mi?
Ya bilgisayar...
O önemli benim için.
Ha, bilmiyorum ki. Erkek kardeş falandır belki oynayacak, doğru. Bilgisayardan yapacak diyorlardı ama. Hmm, enteresan.
Ya bilgisayardan yapılmaz o adam ya.
<laughs>
Rahmetli çok iyi sollardı da.
Zinyak has an old program he likes running around the city. I say you kill it.
Oğlum bir buz yaptım mı vurdum ölüyorum bak. Öyle güzel bir bıçak bu.
Aynen. Buz, buzu şey yapalım onun için bak. Taba bas. Cluster'ları buza harca.
He, hem böyle buzu geliştireceğiz hem <clears throat> hem şu bıçak bıçağı kullanacağız. Işın kılıcı var ya.
O şey dubstep silahı daha iyi bence.
Silah, silah bir boka yaramıyor. Bıçakla bir kodum ölüyor.
Oğlum sen damage'ını arttırmamışsın dubstep silahının. Dubstep silahıyla...
Artırdım, senden fazla damage'i var benim.
Ay benimki sonda ama.
Benimki de sonda.
Oha, o zaman nasıl şey? İşe yaramıyor.
Senden önce sona getirdim ben, hatırlıyorsan önceki bölümlerde.
<laughs> E nasıl işe yaramıyor seninki?
Kullanmıyorum ki ben, ben fazla.
Fem mi? Hmm.
Bana ders konusu açma, yaz yaz zaten bunu almış durumdayım.
<laughs> Oy oy.
Bir yazımız var, onu da alacaklar ya elimizden.
Oha.
<laughs> Alperen gibiler.
Oha oha oha.
Bir yazımız var. Bir de Turamız.
Aynen yazım, yazımız çok kötü ya.
Bir yazımız var, bir de Turamız.
Çık dışarı. <laughs> Çık.
Oha, özellikle yine bizim klonlardan, taklitçilerden gelmiş.
Sen kimsin? Sen kimsin? Oo nasıl lan? Aa sen nere? Oo nerelere gitmiş ya? Canın az kalmış bu arada. Şey diyor.
Canım azmış.
Aynen ben onu diyecektim. Hacı kadın adamı eklemiş. Şey diyor adam. Beni niye ekledin diyor. Arkadaşım azdı da ondan ekledim diyor kadın. O zaman arkadaşın eklesin, sen niye ekliyorsun diyor. Sonra ben orada bitiyorum. Öyle. Dıp dıp.
Helal olsun. <laughs>
İşte öyle.
Son.
Arkadaşlar esprinin üstüne Saints Row kendini kapattığı için baştan açmak <laughs> zorunda kaldık. Şu görevi bir açayım da hacı. Göreve gidelim ya. O görev olmadan olmaz. Geçen bölümde de öyle oldu. Şey, görevi yapıyorduk <clears throat> silah almak için.
Ha.
Gitmiş ama.
Suda öldü.
Aynen, suda beni nasıl kaldıracağını merak ediyordum,
So far, this has been I
Suda revive yaptım.
şu an gördüm.
want to hear all about
Suda
<clears throat> Zaten,
it.
revive yaptım. Ha.
zaten buraya geliyormuşuz. Şandi'ye gidiyoruz. Aa, silah açıldı cid- cidden. <clears throat> Bu, arka, bu arada arkadaşlar seri çok uzun oldu.
Aa.
Farkındayız. <laughs> Ama ne yapalım?
İyi uza. Ne yapıyoruz oğlum? Full görev yapıyoruz zaten. Ge
Zaten full görev yapıyoruz ama şey e, bazen birbirimize dalga geçmemiz şey yapıyor. Oo.
Ha.
God, I
Şandi'nin
on görev
love the
billurlar.
yapıyorsak bir kere de dalga geçelim ya bize.
you must be causing Zinyak's blood to boil. No reason to stop now.
O sen dediğin de doğru.
Head back in and I'll give you more to do. Wow,
Tamam diye bir romans
Yalnız Şandi'nin billurlar çok
he's really
yapayım dur.
güzelmiş.
enjoying this.
Romans yapıyorum. Allah, romans yaparken silah mı verilir ya?
<laughs>
Oğlum bu çete lideri değil bildiğin
Sana vuramıyorum. Bu arada levelimi tahmin et hacı.
otuz.
Bir. <laughs> Bir elli level olayım da şu Nuke'yi. Nuke bir gelsin de.
Aa, hadi gidelim diyor.
Hmm. Jump distance.
Tuttu elimden götürdü ya.
Reflexes. Aa, pıtı pıtı.
Herkesle romans yapıyorum. Şey kesin AIDS hastalığı çıkacak bende.
Hmm. Neyse bir simülasyona girelim ya.
Dur bir ya. Ben kaç levelim?
Ne oldu?
yirmi altı olmuşum. Nereden açacağım? Oğlum ben niye yavaş level atlıyorum?
Ya neden biliyor musun kardeşim?
Hı.
Bas taba.
For Shield diye bir şey. Aa.
Hayır, bas taba. Upgrades'e gir.
Bir dakika bir dakika. Bastım. Upgrade des.
Upgrades'e girdin mi?
Girdim. Para yok ama. Hangisi?
Oradan X P'yi açacaksın kardeş. Bonus X P.
Nerede o?
Aşağıda.
X P diye bir şey yok.
Ben onları açtığım için şey ee, daha fazla X P geliyor bana. yüzde on, yüzde yirmi.
Yeni mi söylüyorum bunu? Ağzına tükürdüm. otuz level oluyor ondan sonra söylüyorum.
Oğlum bilmiyordum ki. Bir de en aşağıda Swap Cache for X P denilen özellik var. Onda da para...
Biri açıkmış, biri sekiz bin beş yüz diyor. Bende altı bin var. Oo, Catch for X P. Oğlum sen hepsinin X P'sini açmışsın şerefsiz.
Aynen o Catch for X P. Aynen oradan X P geldiği için ben <clears throat> böyleyim kardeşim.
Neyse yürü.
Hadi dur. Gireyim bir. Aç bakayım o güzel simülasyonu.
Nerede doğacak?
Bilmiyorum ki. Ana görevden devam edelim ya. Ya da başka bir şey mi yapalım?
Grev mi?
Aa, yeni şey açıldı.
Açlık grevi mi?
Evet hacı, en aşağıdan bir girsene sen. Ben sana göstereceğim açlık <laughs> grevini. Şey. Aa, yeni silah açtık ya, ona bir gidelim istersen.
Şey. Hadi be.
Bu arada kıyafet değişsek nasıl olur? Benim üstümdeki sıkıldım ben.
Bu ne lan? Ben de ya.
Vallahi bir girelim şimdi. Hemen bir
Yeni kıyafet, güzel kıyafetler yok.
switch hitler mi? Sende de açıldı mı başarım?
Ne bileyim şeyler yaz. Sol tarafta mı yazacak?
Sağ altta.
Bir bok açılmadı ben.
<laughs> Sen de kafası açılmış. Şimdi geldi diyorsun ya.
Oo.
Susuzluk aman. Ha, ne diyecektim ya?
Oo.
Sessizliğim asaletimden neydi? Öyle diyenler oluyor.
Ee.
La pezevenk desene diyor. İki laf üretemiyorum falan, neyse ben sustum.
İşte o zaman diyoruz ki hayırlısı.
Ben sustum dedim, sen de böyle bir şey dersen. Yani neyse ya, ben konuşamıyorum ya.
Ha.
Cümle kurma yeteneğimi kaybettim Alperen'le oyun oynadığım için.
Ben
Yetenek değil aslında bu da. Bana yetenek gibi geliyor işte kuramadığım için şu anda.
ben şu an şunu açmaya çalışıyorum.
Bak ne güzel bir cümle kurdum, gördünüz mü?
Yalnız bir şey göstereceğim sana.
Yakıyorum her yeri. Her şeyi yaktım. Ateş bende.
Bir gelsene şuraya. Benim yanıma bir gel.
Gökyüzüne baktım, gurur yerde.
Lan bir yanıma gelsene benim.
Dur bir lan. Allah, ben uzaylılar tecavüz. Hem de özel güçlü uzaylılar. Normal uzaylı da değil. Aa, ne giymişler? Hani şu karanlıkta e, parlayan ışıklar var ya.
He.
Polislerin bilmem itfaiyecilerin üstünde olan. Ne denir ona? Fosforlu.
Aa, fosforlu.
Ha, öyle ışıklardan elbise yapmışlar, iskelet gibi görünüyorlar böyle.
Hmm, bir gelsen sen buraya keşke.
Keç. Ke. Geliyorum zaten. Kome.
Ya o.
Allah'ım ya. <laughs> Gelir gelmez. Senin ağzına tüküreceğim çocuk.
<laughs> Hacı elimdeki silaha baksana be. Ya o yanıma gelme.
O ne lan? O ne?
Hacı bu öyle bir silah ki.
Ner hangi şeyden aldın? Klastan.
Ya gir, gir silahçıya kardeşim.
Tamam gireceğim. Şu ah bir revive revive.
Dubstep silah yerini alabiliyorsun ama beni kaldır önce.
Çabuk çabuk kalk, çabuk kalk.
Of kardeşim ya.
Canım çok az.
Kalktım.
Kaldır.
<laughs> Kaldırdım.
Hayır, Far Cry'da da aynı.
Ben...
Burada da aynı, birbirimiz gibi.
<laughs> Aynen ya.
Şu kapıyı kapat da ceyran yapıyor ya.
Pardon kardeşim.
Hangi klastan aldın?
Şey ya, dubstep silahının yerine alınıyor.
Aa.
Bir al, bak bir.
Hangisi?
Ee, görürsün orada minigun.
Lazergan mı?
Aha.
Allah'ım ya, dışarıdan vuruyor ibneler. Bir de duvardan vuruyor. Dışarıdan vursa bir şey demeyeceğim. Duvardan vuruyor. Ağzına tükürdüm, senin ağzına sıçtım.
<laughs> Allahu Ekber. Adam <laughs> adam ben dedim sana işte dubstep gun bir işe yaramıyor diyordum bir de.
Oo, dubstep gun ne olmuş lan?
<clears throat> Lisede ya. Ayıp ayıp.
Oha, özel gücü olan uzaylı iki saniyede öldürdü.
<laughs> Sen
Aa, dubstep gun iyi ya. Lazer gun dedin değil mi?
şey dubstep gun'ın yerine alınan lazer, ha minigun.
Bir abduction gun var, bir de lazer gun var.
Lazer gun alacaksın kardeşim.
<clears throat>
Ama tabii şu sıkıntısı var. Hiçbir boka benzemiyor hani şey iken. E, güncellemesi yapılmamış iken. Dubstep gun candır.
Bir dakika bir deneyeyim de. <clears throat> Lazer mi sıkıyor, ne yapıyor?
Bir...
Mantıklı. Oha. Abi. Ay harbi bir boka benzemiyor ama Allah.
Aa, abi çok iyi ama ya. Şey man, mantık olarak. Ne bileyim.
Aynen bayağı iyi sekiyor falan, şuna bak.
Ratata ratata.
Ta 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 çıktın öl.
Ne?
Ta çıktın öl. Ben sana ta çıktın öl diyeceğim. Sen de ta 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 değil miydi o diyeceksin, tamam mı?
Hı. Hı. De bakalım.
Ta çıktın öl.
Ee, tatata değil miydi o?
<laughs> Ben keskin nişancıyım ta. <laughs>
What the fuck bro? <laughs>
What the fuck? Go mu? Wow. Ha lan beni yine yaktı ya çocuk.
Ya Allah.
Çocuğun yakmalarından gına geldi. Gel buraya şerefsiz.
<laughs>
Hem yanıyorum hem buz tuttum lan.
Çık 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 çık. Warden nerede? Ayıp ha şurada. Hacı bu bunun şeyini, kalkanını indireceğiz. Ondan sonra coşturacağız adamı. Vur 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 acıma. Vur of of of.
Oh shit.
Vur vur acım of.
Abi. Ya piç.
<laughs> İşte böyle.
Tam, tam yaratığın içine girerken öldürüyordum slow motion'da seni.
<laughs> Adam coşturuyor beni şu an. Yaratığın içinde. Çok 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 çok.
Güzel şey remix oluyor mu? Bak.
Oluyor lan tabi. Çok pop çok pop çok pop çok.
Oğlum bak senin adam laklı laklı koşuyor. Nasıl koşuyorsun hala? Dondurdum ben seni.
<laughs> Hayır. Şimdi dondum. Hayır.
Sana şöyle bir çözüm ürettim.
<laughs> Ya.
Canım fullendi. Kötü mü oldu?
Sağ olasın kardeşim ya.
Hoş.
İşte aradığım tarz bu.
Hoş.
Ayrıca dubstep silah cidden iyi oldu.
Dubstep gone, dubstep gone, dop dop, stop,
Yalnız bir şey diyeceğim. Şurada bir tane daha tower var. Oraya gitsek ne olur?
Tavır oğlu tavır. Hadi gidelim over.
Aynen tower'ı şey yapalım ya. Ee, bir alalım aşağıya.
Küçükken hep pilot olmak istemişimdir.
<laughs> Adam tower dedin de adam sigaradan gitti.
Hala istiyorum.
Hatırladın mı?
Ha.
Ellerinde siper et diyor.
İki elinde siper et.
<laughs>
O da <laughs> öyle anlamıyor. <laughs> Kafa sallıyor. İki elinle siper et diye bir bağırıyor. Sonra adam tabii korkuyor. Hemen iki elini alıyor. Oba, ağzında sigarayla aşağı düşüyor.
Oo adam.
Sonra ağzımda ciğara var, sakatlık çıkacak diyor.
<laughs>
Ah. Bak yine uzun bir cümle daha geldi ya.
Ay ay. Yalnız şaka maka.
Ay deme, oy de, oy ye, fuck. Motherfucker.
<laughs> Bunu düşünmemiştim. Abi bu kuleye çıkmak o kadar kolaylaştı ki. Zıplama özellikleriyle falan.
Ha, zıplama zaten hayvan gibi. Bir, bir zıpla işte kuleye çıkarım ben.
Aynen ya. Yok, yok deve artık.
O kadar da değil de işte işin şeysi.
<laughs>
Ama bayağı iyi, yüksek. Şey bir de biz e, hızlı koşunca falan kalkan gibi bir şey açılıyor ya Shield.
E?
Onunla hasar vermeye açtım.
Oo kardeşim ya. Onu ben yıllar önce açmıştım biliyor musun? Oğlumu arıyorum, yıllar önce kaybettim. Bulana yüz bin lira.
Ah. Satılık oyun arkadaşı.
<laughs> Terbiyesiz herif.
<laughs> Her türlü oyunu oynar.
Adam, adam beni satlığa çıkardı ya.
Çok terbiyelidir. Küfür ettim mi durdurur. Fiyatı on T L.
Tabii getirdiğim videoları seyrettim. O videolardaki gibi oynayamadım.
Ne lan?
<laughs> Var ya sarı bıyık.
<laughs> Ah.
<laughs> Arka, arkadaşlar YouTube'a sarı bıyık diye yazarsanız bizim nicklerimizin sebebini <laughs> anlarsınız.
<laughs> Sarı bıyık ve şey çakma neydi?
Mük Mükremin.
Mükremin. Mükremin yazı.
Ya of.
Çıkamadım lan daha.
Takılı kaldım. Mükremin'in şansı.
Oğlum ben iki saniyede çıktım. Ben dal geçe geçe geliyordum sen çıkıyorsun diye.
Ha şimdi de düş bakalım.
Hii, ağzına tükürdüm çok. <laughs>
<laughs> Düş. <laughs>
Manyak. Havadan vuracağım seni.
Hacı bu bu yükseklikten aşağı atlayabilir miyiz?
Havada vurabilir miyim acaba? Oha.
Bir dakika o, onu bunu geç de ben atlamadım daha, dur.
Atladık zaten. Atladım bak ne güzel düşüyoruz.
Ben şey yapacağım. Sağ tuşa basılı tutup aşağıya atlama var ya, onu diyorum.
Aha o süper oluyor bak bir tane.
Dur bir deneyeyim. Dur, şu an zıplamaktayım. Sağ tuşa basılı tuttum. Oha elin... Aa, caddenin ortasına atlayacağım şimdi. Of.
Hmm. Ben bir keçi alayım ya, keçi.
Ulan ne vurmuşum. Aynen ben de keçiyi bir alayım.
Çok iyi geldi.
Ee, ne?
Lan. Ha yokmuş.
<laughs>
Keçi dolmuş, yarım saattir almıyorum. elli bin para boşuna gitti ya.
Ee, şunu yapalım ya.
Dur upgrade'den explore'le.
Zenci ze, zenci kıyafeti geliyormuş hacı. Bunu yapınca. İstiyorsan yapalım yani.
Sen giyersin bir onu.
<laughs> Ay ya kıyafet değiştirecektik.
Tamam yapalım dur. Yemin olsun bu çocuk kızlardan beter alışveriş merakı var ya.
Lan ne alışveriş, zaten para falan yok, oyun simülasyon. Kinzi'nin mallıkları vallahi bir alemsin. Ama cidden alışveriş çok seviyorum ya. Teknolojik kısımlarda ama. Böyle bir bakması falan.
Ben de seviyorum. Ah! Of!
<laughs> Ne oldu?
Ayağım uyuştu, sol ayağım. <laughs>
<laughs> Sol ayağım diye kitap var.
Gitti gitti gitti.
<laughs>
Gitti ayak.
Ben serçe parmağımı vurduğumda beni kınamıştın.
Uyuştu.
Liseli.
İyi götüne gın ayak gari.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Bana bunları dedirtiyorsun ya videoda. Helal olsun ya.
<laughs> Sağ ol kardeşim, görevim ya.
Ne sen görevin, sen ya alacaksın quest'in ta.
<laughs>
Çocuk quest takılıyor.
Aynen.
Neredesin lan?
Haritadın götürdüğü yerdeyim.
Ha, haritadın.
Haritadın aynen.
Tadında bırak. Tadında bırak.
Allah.
Haritadın da ne olduğunu biz biliriz. Mercury Mark Mark me. <laughs>
<laughs> Kafa güzel. Porsche'dan selamlar diye bir video başlığımız vardı. Şimdi hatırladım bak. Abi o Porsche'dan selamlar diyen kız bir de açıklama yapmış.
Fakirler.
Yan tarafta laptopu açık. MacBook Air bir de, biliyor musun? Fakirler ölsün böyle şey diyor.
<laughs>
Avukatı yazdırmış bir şey. Şey diyor böyle. İnsanların sadece bir videoya bakarak yargılandığı şu dünyada benim de böyle algılanmam gerçekten çok büyük bir talihsizlik falan. Bir de videonun sesi de az biliyor musun? Kız ne biçim konuşuyorsa.
Sesi götüne kaçmıştır. Aman kodum zengini.
O, olsun acı, zengin olmak suç değil. Ama böyle ama böyle video <laughs> çekince işte
<laughs> on iki suç. Bir parası var, başka bir boku yok. Bir de iki yüz elli gram var. Ona da zaten hiç dikkatimi çekmedi.
yok gari. <laughs>
<sighs>
Ben inşallah o düşündüğüm değildir iki yüz elli gram.
Bizim okulda <laughs> kişi başına <laughs> düşen gram sayısı <laughs> yüz yetmiş gramdı, iki yüz elli bile değil.
<laughs> Şey <laughs> endüstri meslekte bir arkadaş çıkmış video yapmış arkadaşlar.
<laughs>
Şey diyor, bizim okulda kişi başına düşen kız sayısı diyor. Şey kız ağırlığı yüz yetmiş gram. <laughs> Başka okullarda altmış yetmiş kilo düşerken. <laughs>
Ya, <laughs> ön çiftleşme.
Oy.
Hatırladın mı?
Neyi?
Ön çiftleşme.
Ha aynen ya.
Çiftleşme hazırlığı falan diyorlar ya.
Üç kişi arda arda hacı. O, o efsaneydi.
Açmayın M L'ler.
Dediler. <laughs>
Manyak.
Vay yak.
Manyak.
Western yahalna vay yak.
Komple
Aynen. With, with our Russian accent, we are ready for the next mission. Abi F P S Russia'yı biliyor musun ya?
Raş'a giderim beş kalmadıkça.
Abi bir dakika, şunları temizleriz ya. Yol üstünde temizleyelim.
Temiz. Cam sil.
Aynen, cam sil. Tecavüze uğradı.
Cam silerken tecavüze.
<laughs>
<laughs> Cam sil. Ulan ne muhabbetler dönmüş amına koyayım.
Vallahi ya. Arkadaşlar hep sizin sayenizde. Siz bizi izlemeseniz hiç böyle salaklıklar yapamayacaktık. Allah razı olsun.
Aynen lan.
<laughs>
Hayatta zevk alamayacaktım. Ben böyle olmasaydım.
Vallahi videoyu çekmekten mutlu oluyoruz. Öyle insanlarız biz. Bizi çok yanlış tanıdınız. Öyle
Tabii birkaç şey daha var mutlu olmak için yaptığımız ama video çekmek en başta geliyor.
yani. Mesela ailemizde pikniğe gitmek bizi mutlu eder, değil mi?
Ha, yani bu bir örnek sadece.
Evet. İşte böyle.
Nereden çıkarıyorum böyle şeyleri?
<laughs> Nereden aldım bunu? <laughs> Bu nereden almış falan. Espri komik.
Alperen az kadınlık öğren.
<laughs> Al şunları izle.
Hatun C D'leri getir.
<laughs>
Millet hanım keleşi getir der, bu hatun C D'leri getir. Ben de böyle giyineyim. Onu mu istiyorsun?
Beni ne biçim istiyorsun sen? Vay. <laughs>
Ben gidiyorum. <laughs> Nereye?
Allah.
Abi beni dövdüler dediğinde bunun adı neydi ya?
Oy oy oy.
Bu yaratığın.
Bu War Warden'dı ya.
Allah. Warden'ların elinden aldım. Bu yapacağın işi sik.
Ya. Yalnız seni kaldırmayıp Warden'ı kesmeyi düşünmedim değil bir an. Ama sonra kızarsın dedim. Kızınca
Ben kızarım. Sen e,
aynen kızarırsan şey dedim ben de. Video kötü olur dedim.
aynen. Oha! Bir koydu bak nereye gitti.
Lop lop. Ya Allah cezanı vermesin Warden kardeş ya.
<laughs> Warden kardeş. Skyrim'de de herkese kardeş diyor bu.
<laughs> Diyebilirim.
Her gördüğü sakallıya dede falan diye.
<laughs> Sen konuş konuş.
Niye lan?
<laughs> Warden'ın içine girdim.
Aa, şerefsiz.
<laughs> Ben gider. <laughs> Ya ne bileyim, Skyrim'de tek kişi konuşmak o kadar şey ki.
Ya it.
E, maharet isteyen bir şey ki hacı. Biliyorsun değil mi?
Ha, biliyorum.
Ama gerçekten. Sen Skyrim'de... Aa, sen Skyrim çeksen aslında daha değişik olurdu. Çünkü sen şey yapabiliyorsun. Çekinmiyorsun. Lafını esirgemiyorsun. Mesela...
Sen esirgiyor musun?
Ha, aynen sövemiyorum ben.
Ben hiç sevmem. Ağzıma geleni söylerim.
<laughs>
Kimi bana terbiyesiz der. Sikimde olur mu?
Oha artık.
<laughs> Bak bu da <laughs> geldi söyledim bak. Hiç aklımda yoktu.
İşte bu. İşte aradığım tarz, işte aradığım tat, işte aradığım doku.
Wet Counter Strike.
<laughs>
<laughs> Global Offensive. Adam ömrü çürüdü ömrü.
Ha, ha, hacı... <laughs> Vallahi anlamadım ya. Benim kafa gitti.
<laughs> Wet wet.
Yalnız şeyi onu bunu geçtim. Ee, artık görevler o kadar çabuk yapıyor ki şu an o göreve ilerlerken üç tane şey checkpoint temizledik. Farkında mısın?
Bravo. Bravo bak yayla şey süzülüyordum havada, elimi bıraktım.
Boxer mı?
Bravo.
Ee.
Uçuyorum şu anda.
<laughs> Elimi bıraktım diye.
Süzülüyordum oğlum, space'e basıyorum ama shift'e.
<laughs> Dap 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 dap.
Al bakayım ağzına tükürdüm, gel buraya.
Tükürdün gerçekten. <laughs> Gerçek.
Polis ne yapıyorsun lan?
Oy oy.
Oy sorry bro. Vallahi polise vuracaktım. Gel. Tamam senin kız ne ya öyle üstündeki falan.
İşte onu değiştirelim ya valla.
Ama insan gibi giyin bir kere ben gibi bak. Bak ben insana benziyorum şöyle bakarsan.
Abi seninki erkek bir de yakışıklı. Benimki rastalı. Ayrıca zenci.
E ne olacak ya? Güzel gayet. Adam gibi giyinirsen.
Lan ne vuruyorsun ya? Anneme söyleyeceğim seni. <laughs>
Hı, biri silk, biri silksin şunu ya.
Benim annem.
Kendine gelsin.
Benim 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 babam.
Silkin bunu. Yoksa ben silkeceğim. Önüme bak. <laughs> Ne diyorsun oğlum?
Benim babam polis, tamam mı? Ona söylesem o hiçbir şey yapamaz.
Benim babam da asker.
Abi ya benim dedem askermiş. Jandarma biliyor musun? Şey ee, ben mesleğini galiba on altı yaşına kadar bilmiyordum ama. Hiç sormamışım.
Benim amcam da asker ama şey polis dövmüş. <laughs> İki tane polis dövmüş. Bilmiyormuş polis olduğunu.